Ben de geleceğim ya.
Biz burada kahvaltı yapıyoruz. Şurada. Arkadaşlar Münih çok pahalı. Işık da kötüymüş bu arada. Geçen bir tane alalım. Market gezmeyi ben çok seviyorum. Özellikle çikolata reyonunu. Oha! <laughs>
Ciddi mi? Ne bu ya?
Medeniyetin beşiği.
Oh yes,
Donuyorum. Gözlüğüm şey oldu. Şu an neredeyiz arkadaşlar? Pantheon'a benzer bir yapıdayız. <laughs> Kon, kon, neydi kon?
Pantheon from AliExpress.
Yok. <laughs>
Oldu ya.
Oldu bence. Arkadaşlar Münih çok pahalı. Işık da kötüymüş bu arada. McDonald's'ta yemek yiyoruz. <laughs>
Ay olsun.
Kahvaltı yapacağız şimdi. Buranın, burada barda varmış ama kahvaltı da varmış aynı yerde. Böyle içerisi. Böyle geziyorum. <laughs> Biz burada kahvaltı yapıyoruz. Şurada. Şuradaydık geçen akşam, şurada duruyorduk. Bar kısmında. Şimdi buraya kahvaltı yapmaya geldik. Burada oturacağız, şimdi kahvaltı yapacağız.
Ben de geleceğim ya.
Ay hemen izleyelim. Şimdi buradan trene bineceğiz. <laughs> Buradan trene biniyoruz arkadaşlar. Burada, burada münevver var. Burada eşyalarımız var. Şöyle eşyalarımız gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Bir şeye sinirlendi galiba.
Çok hakaret içerikli.
Biraz biraz gergin bir abla.
Biraz hakaret var sanki.
Neyse.
Wir begrüßen auch die zugestiegenen Fahrgäste im I C E. Mehr Informationen gibt es
Biz şu anda Innsbruck'a gidiyoruz. İlk ikinci tren yolculuğumuz ve ışığımız tam selfie'lik. Böyle bir şey yok. Çok güzel. Akıyor. Ve Before Sunrise'deki masamız var. Çok iyi. Çok güzel. Harika görünüyor. Çıldıracağım ya. İki tane şey var. Aha burada da dağ var. Şurada da var. Yani biz aslında dağların ortasındayız. Harika görünüyor.
Poz ver.
Biz şu anda Innsbruck'tayız. <laughs> Avusturya.
Herkese selam.
Neydi? Medeniyetin beşiği. <laughs>
Şu an neredesiniz Seray Hanım?
Şu an e, Innsbruck'tayız. Avusturya'dayız. Öyle işte. Dağlar çok güzel. Dağları çekelim. Eren sağ olsun getirdi bizi buralara kadar şöyle arabayla. <laughs> Böyle böyle şöyle dura dura.
Nasıl bir daha gösterir misin?
<laughs> Ama yine de çok güzel.
Yapacak bir şey yok.
Harika. Şu nehir çok hoş gözüküyor.
O zaman ama çok uykum geldi ya.
Şu götten bir tane alalım.
Aa, bunu alalım.
Ay büyütemedim.
Arkadaşlar şu götten bir tane alırsanız içerisinde bileklik var.
Ya ben söyledim ya. Ha, ne var?
Bileklik çıkıyormuş içinde bak.
He, evet. Gratis mi yazıyor orada?
Hmm.
Evet. Hmm, market gezmeyi ben çok seviyorum. Özellikle çikolata reyonunu.
İki tane alak da zarar etmek.
Çok hoş.
Fiskin yanında veririz.
Mozart abi. Çok iyi.
Evde, evde jilet var veririm ben sana.
Ben de yukarıdan çekiyorum sizi.
Çekelim şu an.
Innsbruck, Çanakkale gibi küçük bir yerdi. Burası da oranın merkezi. Sakin ve huzurlu küçük bir şehir. Yakınlarda alışveriş merkezi vardı. Dolaştıktan sonra oraya gittik.
Beleş parfüm bulunca nasıl yapıştılar bak. Şu Bursalıydı. Bunun, sen sen de mi Bursalıydın? Bunlar İstanbul'dan geldi belli ya. Beleş parfüm bulunca.
Hemen değiştik. Hemen değiştik.
Bunu camdan yapıyorlar.
Başlayacağım.
Başladım.
Şimdi arkadaşlar burası e, Avrupa'nın medeniyetin başkenti Innsbruck. Burayı kim yaptı bilmiyorum ama önemi yok. Benimle gelir misiniz hanımefendi? Siz de takip edin lütfen. Kulağınızı şuraya dayayın. Ve ne duyduğunu söyleyin.
Oha! Pardon, çok bağırdım.
Ciddi mi?
<laughs> Bir şey değil mi? Çok iyi.
Çok iyi.
Oha.
Ben de ilk duyduğumda böyle yapmıştım.
Gerçekten çok güzel.
Ne bu ya?
Ay, ben yapacağım. Bir dakika, nereye yaptım?
Kulağını daya oraya.
Nereye dayayım ama?
Ver bana. Ee, şuraya kulağını daya lütfen.
Ben buraya mı yapacağım?
Evet. Sessiz bir şekilde. Langsam, sessiz.
Çok güzel.
Bitti. Nasıl?
Schön, danke schön. Çok güzeldi.
İnanmıyorum. Harika.
Very nice de very
Gözlüğüm oğlum.
Gezinin arka planı ve ön planı diye video yapacağım.
Videoda.
Çok iyi. Oo.